Bizim bak yaşadığımız katıklar, zebzemiz, yağımız, çökelek, ayran, süt hepsi böyle bak yemek dahil, yemeği de çöpe atıyoruz çoku. Ha buyurun. Kaymakamımıza, valimize hepsine rica ediyorum. Gelsin görsünler burayı. Gelsin görsünler.
Elektrik olmadığından dolayı.
Evet ya bize, biz de vatandaşı, biz de bu köyün yerlisiyiz. Vergi dese vergi veriyoruz. Her şeyi biz de veriyoruz yani. Tek şehirde olan mı veriyor? Benim ismim Halim Candan.
Halim Bey, sen de bu köylüsün.
Aynı köylüyüz. Evimiz de burada. Üç sene de dört sene de ev yapmışım.
Evet. Elektrik yok, bu sıkıntısı.
Elektrik sıkıntımız çok.
Çok yüzde doksan dokuz elektrik kimse getirmiyor. İlgilenmiyorlar. İlgilenmiyorlar. O kadar dosya parası yatırdık, proje parası yatırdık. Ama geliyorlar, bakıyorlar, gidiyorlar. Diyorlar üç kilometre bir mesafedir. üç kilometre.
Yani ana yoldan üç kilometre.
Ana yolda üç kilometre bir mesafedir. Vay TEDAŞ'ın parası yok, vay bu yok.
Evet.
Böyle gün güne bizi attılar öyle. Gün güne bizi attılar. Geçen sene getireceğine bu sene attılar. Bu sene getirecek seneye attılar yani.
E, kaymakam Bey'le görüştünüz mü?
Kaymakam Bey de bizzat kendisi geldi.
Kendisi bizzat geldi.
Evet.
Bizzat kendisi geldi bu köyü, ondan sonra sohbet etti.
Yeni kaymak, eski kaymakamlar geldi.
Ya biz şimdiki diyoruz.
Evet.
Eski meski bilmiyorum. Ki bizzat geldi, ondan sonra keşif etti, gitti. Ha, şey, etütte üç sefer etüt geldi. Proje şeyi aldılar, hepsi elektrik şeyini aldılar. Gittiler, ondan sonra bir ses çıkmadı. Ha geçen gün gene geldi. Etüt gene geldi buraya.
E, sen, abi e, siz yetkililerden yani, yani Mazi T V aracılar ne söylemek istiyorsunuz Sayın Valimiz, Sayın
Kaymakamımız, valimiz hepsine yani bunu istiyoruz ki hem elektrik hem de bizim su. Yol da dahil olur.
Evet.
Yol da siz geldiniz. Yani yolu da yani sorumuz var.
Ya köy içi yollar da daha vardır.
Yolda da sorumuz var.
Bir yangın olsa, mangın olsa en azından dürüst yol yok.
Ben geçen geçen bunda bir ay iki ay önce geldim.
Yani.
Trende indim. Elazığ'a geldim. Geldim bir taksiyi çağırdım.
Geliyorlar. Cumartesi, pazar gidiyorlar.
Taksici geldi, bizi getirdi. Beni getirdi, evimine bıraktım.
Cumartesi gece geliyorlar. Bak.
Dedi dayı Allah'ın seversen bundan sonra beni çağırma.
Bazı yemek yemek artık yani.
Bak. Niye?
Yoldan dolayı.
Yol çağır çukurdur ya.
Evet, yollar berbattı.
Ha, yolda ben gelemem. Arabam takılı, arabam arıza verir. Ben de çağırmadım. Burada iki saattir yol yiyen gidiyorum su verene. Yiyen gidiyorum.
Buraya gidiyorum. Her kaç kere oldu gidiyorum.
Adam güçleniyor.
Dayı biz de Mazi T V aracılığıyla inşallah yetkililer e, bunu izlerler, size bir çözüm bulurlar.
İnşallah. İnşallah.
Biz de yemek için, e, misafirler için teşekkür ediyoruz.
Afiyet şeker olsun. Bizim katık yağımız olsun, çökelik olsun, ayran mayran. Bak orada suya koy, istersen onların fotoğrafını da çekebiliyorsun yani. Çekebiliyorsun, göster onlara.
Gel suyun içine bak.
Ya.
Gel katıklar.
Ha, bak orada var yani.
Ya bir orada bakak.
Aleykümselam.
Nasılsın dayı?
Sağ olasın. Hoş geldin.
Dayı biz Bingöl'den geliyoruz. Duyduk burada elektrik yok.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yani bu seni bir tanıyalım, ondan sonra konular geçelim.
Hoş geldiniz. Benim adım Hasan, soyadım Oktem.
Hasan Bey, bu köyün ismi
Burası Hacan'dır. Dikpınar olmuş. Şimdi Türkçesi Dikpınar.
Dikpınar Köyü.
He.
Bu Dikpınar Köyü'nde e, yıllardan beri elektrik yok, hiç gelmedi.
Evet.
E, gelmekle beraber zorluklar da çekiyorsunuz.
Aynen, aynen
E,
Önce vardı, sonra kestiler.
öyledir.
e, sen otuz sene de elektrik yok.
otuz senedir yok yani. otuz otuz kaç senedir.
Evet, aynı öyledir.
Bu elektrik olmak
Şirin şekru delal Ay delal ay delal ay delal ay delal ay delal amri bino. Ay delal gevri vazil kamu kalafeti dinir ma rabbenu dino teşirinem.